Bugün kafeteryada otururken yan masaya bir kadın çocuk arabasıyla geldi. Çocuk arabasını bana doğru çevirdi. Kadın kahvesini almaya gitti. Çocuk bana bakıyordu. Ben de çocuğa bakıyordum. Ben geçmişimi görüyordum. Çocuk ise geleceğini görüyordu. Çocukluğum geldi aklıma. O yollardan düşe kalka tesadüfen mi bugünlere gelmiştim? Sonra da çocuğu düşündüm. Bu dünyaya borçlu olarak geldiğinin farkında değildi. Onu ancak yürümeye başladığında anlayacak. Keşke gelmeseydin çocuk. Ama doğup doğmamak senin elinde değildi. Büyüyeceksin, evleneceksin, çocukların olacak, sonra da ayrılacaksın. Belki de kötü ortamda olacaksın. Belki de insanlığı alıp evrenin bilinmediği yerlere götüreceksin. Kim bilir? Küçük çocuk, beynimi karıştırdın. Çocuk bana gülüyordu, ben de çocuğa ayıp olmasın diye sırıtıyordum. Güzel çocuk, biliyor musun? Ben de bir zamanlar senin gibi tertemizdim. Büyüdüm, beni de kirlettiler. Bir gün seni de el birliğiyle kirletecekler. Bana sorarsan hiç büyüme diyeceğim ama mecburen büyüyeceksin. Güleceksin. Yeri geldikçe acılar çekeceksin. Yeri geldikçe ağlayacaksın, üzüleceksin. Kahvem bitti. Ayağa kalktım. Çocuk hala bana bakıyordu. Hoşça kal çocuk. Ben gidiyorum. Bir daha hiç birbirimizi görmeyeceğiz. Sana sağlıklı ve uzun bir ömür dilerim. Çantamı sırtıma aldım ve gittim.